Hepinize selam arkadaşlar.
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün
Bugün yeni bir oyunda karşınızdayız.
Eylül Mavi ile bugün sırayla kartlar çekeceğiz.
Balon patlatacağız.
1 ile 3 arası, bir de arada dur işaretleri var.
Böyle balonu ve elimizde kürdan var.
Yani boş kağıtlar. Kürdanlar var balonları patlatmak için.
Bak için
Hayır, yapma, patlar. Şimdi sırayla kart çekeceğiz.
anne.
İlk biri çeken ilk balonunu patlatır.
Ben.
Tamam mı? İlk önce taş kağıt makas yap.
Ama sen kartları biliyorsun çünkü sen koydun.
Hayır, karıştırdım ya. Karıştırıp koydum. Taş kağıt makas.
Bir. Ay yok.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Eylül, çek bakalım ilk kartını. Kaç?
İki.
Olmuyor. Hayır hayır.
İkinci.
İlk önce biri çekmemiz gerekiyor.
Anne videoda öyle ya.
Sırayla 1, 2, 3 çekeceğiz ya. Bende de dur işareti var. Sende. Kaç?
İki.
Yine olmadı. 3 3
Üç.
2 Dur işareti.
Dur. Burada hiçbir yok mu ya?
Dur işareti
Anne burada hiçbir yok mu?
var. Hadi üsttekilere bak bakayım. Şuna baksana bir kaçmış. Heh, 1.
Bir.
Şimdi Eylül ilk balonunu patlatıyor.
Allah.
Şimdi benim biri bulmam lazım. Hangi kart kaldı ki açmadığımız?
Dur.
Budur işareti. Sende. Sen 2'yi bulacaksın artık.
A.
2'yi bulacaksın. Aa, açamadım. 3.
2. 1. Anne sen de buna açabilirsin, bu bir.
Tamam, zaten artık bir tane birimiz var. Ben de birimi buldum.
Patlat. Bunu.
Aa, patlamadı. <laughs> Patlamadı Eylül. Tamam, patlamadı, böyle indi.
Allah ne? Böyle indi havası.
Sen de
Havası.
2'yi bulacaksın.
2. Allah anne çok korkuyorum.
<laughs> Tutayım şöyle.
Allah. Anne elini çek Allah.
Heh.
Allah anne ne yapıyor ya?
<laughs> Yavaş.
Bunu mu patlatsın?
Patla.
Allah ne yapıyorum bunlar?
Anne neden olmuyor ya?
Bir hızlıca vur bakayım.
Allah bu da havası indi.
Bu da delindi. Patlamadı. Tamam. Şimdi ben 2'yi bulacağım.
Anne bu.
O muydu? <laughs> Bakalım. Evet. Şimdi
Ben içi bulacağım.
patlattım. 3.
Ben içi buldum.
Eylül sen 3. balonu patlatıyorsun.
Ay bu da havası indi inşallah ya. Hadi beraber.
Patlat. 1, 2, 3.
İki.
Aa, patladı.
Allah. Allah ayağıma değil.
Şimdi ben 3'ü bulacağım. Bu değil. Eylül'ün balonu bittiği için. Bu. Eylül patlatıyorum.
Ben beraber.
1, 2, 3. Hadi.
Allah.
Evet arkadaşlar, oyunumuz bu şekildeydi.
Bitti.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Bir dahaki oyunumuzda
Otur ama öyle görünmezsin.
bir dahaki oyunumuzda evimizi balonlarla kaplayacağız.
Oh, hayır, onun için çok balon lazım. Şişiremeyiz hepsini. Kanalımıza
Abone olmayı, tinkine basmayı ve like atmayı unutmayın. Bye bye.